Evet arkadaşlar, kedimiz tabağındaki o pilav, bezelye vesaire ne var ne yok yemişti. Komşunun verdiği balığı mutfakta tezgahın üstünde bir kısmını yemişti. Kendisine ciğer aldık. Ciğer koymuştum, onu tabaktakini bitirmiş. Biraz önce tekrar koydum. Yine inmiş yiyor. Biraz süt koymuştum diğer tarafa, onu biraz içmiş. Ama suyu hala içmiyor gördüğüm kadarıyla. Yalnız aklıma şu geldi, bir arka tarafa gidiyor ve niçin gittiğini anlamadım demiştim. Muhtemelen banyoda büyük su kapları var. Yani su ihtiyacını oradan gideriyor olabilir. Ama buradaki suyu niye içmiyor onu anlamadım. Yani buradaki hazır su, arka taraftakiler çeşme suyu normalde. Olmazsa suyu ayrı bir kaba koyabilirim. Böyle devam ederse. Belki o zaman mı içecek? Şu anda pencereyi birazcık açık bıraktım. Hiç havada soğuk, biraz kar yağmış. Yani dışarı birkaç gündür hiç dışarı çıkmamış oldu. Bakalım yine yemek yiyince arka tarafa gidecek mi?